Deneylerimize başlamadan önce güvenlik gözlüğünü taktık. Telefonumuzun kamerası arızalanmasın diye şeffaf folyo kullandık. Şimdi yüz ohmluk direnci bağladık otuz volta. Direncin artı eksisi olmaz. Bir otuz volt biraz fazla. Bakalım nasıl bir tepki verecek otuz volt verince. Evet, tehlikeli, yangın çıkarabilir. Dikkatli olmak lazım. Şimdi kondansatörün ters bağlantısının ne kadar tehlikeli olduğunu göreceğiz. Şimdi ters bağladık. yüz mikrofarad otuz beş volt kondansatörü otuz volt ve beş ampere ayarladık. Şimdi enerji vereceğiz bakalım. Çok tehlikeli patlama olabilir. Evet, güç kaynağı kısa devre oldu. Evet, bu e, kendini parçalamadı ama gaz çıktı. Parçalıyor da bazen. Şimdi on mikrofarad kondansatörü ters bağladık. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Tehlikeli olabilir. Bakıyoruz. Evet, bu da patlamadı. Gaz çıkardı. Güzel, kaliteli yapmışlar. Ledimizi ters otuz volt bağladık. Bakalım bir şey olacak mı? Önceki deneylerde dayanmıştı. Evet, bir akım çekmiyor. Evet, ledimizi düz bağladık ve otuz volt verdik. Normalde beyaz led üç voltla çalışır. Bakalım ne olacak. Evet, bir ışık çıktı, bir daha çıkmıyor. Bu videomuzda ledimizi deniyoruz. Doğru bağladık. yüz ohm direnç var devresinde. Voltajımızı yavaş yavaş artıracağız. iki nokta elli beş voltta başladı ışık gelmeye. Evet. üç kırk, bir miliamper diyor. beş volt. Şöyle ayarlayayım yaklaşık. yüz on var. on beş miliamper çekiyor. Artıralım. on volta getirelim.
on voltta yetmiş miliamper çekiyor. L E D'imiz iyi parlak yanıyor. Yükseltelim, on beşe getirelim. on beşte yaklaşık yüz on miliamper çekiyor. Artıralım, yirmiye getirelim. Evet, direncin kokusu gelmeye başladı. yirmi voltta yüz yetmiş iki miliamper çekiyor. Evet, artıralım. yirmi beşe getirelim. Evet, direncimiz yanmaya başladı. otuza getirelim. Sonunda ne olacak bakalım. Evet, direncimiz iyice yandı galiba. L E D'imiz çalışıyor. Akım düşüyor yavaş yavaş. Direnç iyice. Evet, deneyimizi sonlandıralım.